Sarayköy'ünde trafik kazası, bir ölü, üç yaralı. Yerköy ilçemize bağlı Sarayköy'ü yakınlarında otomobilin devrilmesi sonucu bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Bilal T., idaresindeki otuz yedi A A N dokuz yüz otuz beş plakalı otomobil, E seksen sekiz karayolunun Yerköy ilçemize bağlı Sarayköy'ü yakınlarında devrildi. Kazada, Ramazan Durusu olay yerinde yaşamını yitirdi. Sürücü Bilal T., Ümit G. ve Soner B. yaralandı. Yaralılar, sağlık ekiplerince Bozok Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ile Yozgat Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ölen ve yaralananların Yerköy ilçemizde bulunan organize sanayide bulunan tekstil fabrikasındaki işlerine gittikleri öğrenilirken, jandarma kaza ile ilgili inceleme başlattı.
Yanaş biraz daha, yanaş bak virajdasın. Sahile yaklaş.